Elektronik sigaranızın ömrünü
uzatmak ve en iyi performansı almak için düzenli bakım yapmak oldukça önemlidir. İşte elektronik sigara bakımında yapmanız gerekenler: Atomizer Coil temizliği. Coil ömrünü uzatmak için e-sıvınızı sık sık kontrol edin ve yanık tadı gelmeye başladığında coil'i değiştirin. Çok yüksek wattlarda buharlaştırma yapmaktan kaçının. Kuru çalıştırmayın. Temizlik için coil'i sökün ve pamuğu dikkatlice çıkarın. Ilık su ve hafif deterjanla yıkayın. Tamamen kuruduğundan emin olduktan sonra tekrar takın. Mod temizliği. Dış yüzey, mikrop, bez veya hafif nemli bir bez ile silin. İç kısım, pamuklu çubuk ve izopropil alkol ile temizleyin. Batarya bölmesi, temiz ve kuru tutun. E-sıvı tankı temizliği. Sıcak su ve bulaşık deterjanı ile yıkayın. Çok sıkı yapışan lekeler için izopropil alkol kullanabilirsiniz. Tamamen kuruduğundan emin olun. Diğer önemli noktalar. Düzenli olarak kontrol edin. Cihazınızda herhangi bir sızıntı, gevşek bağlantı veya hasar olup olmadığını kontrol edin. Orijinal yedek parçalar kullanın. Ucuz ve kalitesiz parçalar cihazınıza zarar verebilir. Tozdan koruyun, cihazınızı tozlu ortamlarda bırakmayın. Çocukların ulaşamayacağı yerde saklayın, e-sıvı ve cihaz parçaları çocuklar için tehlikeli olabilir. Ek ipuçları: pil ömrünü uzatmak için cihazınızı şarj olur olmaz prizden çıkarın. Farklı aromalar kullanırken tankı her değiştirdiğinizde iyice temizleyin. Cihazınızı düşürmeyin, darbeler cihazınıza zarar verebilir. Kullanım kılavuzunu dikkatlice okuyun. Her cihazın kendine özgü bakım talimatları olabilir. Not, bu bilgiler genel bir rehber niteliğindedir. Cihazınızın marka ve modeline özel bakım talimatları için üreticinin kullanım kılavuzunu dikkatlice okumanız önemlidir. Ek bilgi: elektronik sigara kullanımıyla ilgili sağlık riskleri hakkında detaylı bilgi almak için doktorunuza danışmanız önerilir. Umarım bu bilgiler elektronik sigaranızı nem bakımını yaparken size yardımcı olur. Başka sorularınız olursa çekinmeden sorabilirsiniz.